Sevgili Suat Umurhan şu dakika itibariyle bizlerle birlikte olacak. Konuşacağız, her şeyi konuşacağız. Suat günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar Deniz.
Çok teşekkür ederim. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Her şey güzel. Sen nasılsın?
İyi, güzel, ne olsun. Ekmek parası işte. Pazar günü sabahımın saatinde. E, mutsuz olan taraftarlarımızın böyle e, kederlerine ortak oluyoruz. Umutlu olan taraftarlarımızın umutlarını daha da yeşertiyoruz. Teselli ediyoruz, mutlu ediyoruz. Seninle de birlikte şöyle bir masaya yatıracağız. İlk olarak bir Beşiktaş diyelim mi, ne dersin?
Tabii ki.
Beşiktaş'ın önemli bir maçı var. Ee, bu akşam nasıl bir karşılaşma bekliyorsun Suat?
Şimdi Beşiktaş bir rüzgarı arkasına aldı. Giderken o rüzgar bir anda o yelken iyice açıldı Fenerbahçe derbisini kazanarak. Hani açık alanda gidiyorlar artık. E, burada Giresun onlar için e, çok dengede bir karşılaşma.
Hı hı.
Çünkü olay şu: Giresun e, büyük takımlara karşı iyi oynar. Bunu iki sezondur Galatasaray karşısında net gördük. E, bazen iyi kapanır, hızlı çıkar. Beşiktaş tam rüzgar almışken hani Galatasaray'ın Konya maçındaki örneğini unutmayalım. Galibiyet için böyle odaklanıp zaten alırız dediğiniz anda iş zora girer. Giresun da tam burada tehlike yaratacak bir takım. Kanatları zaman zaman iyi kullanırlar.
Kesinlikle.
Hızlı hücuma çıkarlar. Maçı zaman zaman uyutmayı başarırlar. Hakan Keleş takımına çok hakim bir teknik adam. Hani üç isim öne çıkar demezsin ama bütün takım bir anda takım oyunu oynayıp bütün planlarınızı bozar. O yüzden Beşiktaş adına biraz soru işaretli ve dikkatli olması gereken bir karşılaşma.
Yani e, Beşiktaşlı taraftarlara baktığımızda mesela onların onlardan gelen tweetlere baktığımızda Aboubakar'ın şov yapacağını düşünüyorlar. Bol gollü bir karşılaşma geçer diyorlar ama Giresunspor'a baktığımızda Giresunspor deplasmanlarda beraberliği seven bir takım. İstatistikleri de o aslında. E, yani olabilir mi bir beraberlik? Mutlak galibi olur mu bu maçın?
Ya tabii ki olabilir. Yani üç, son üç maçı berabere gitti Giresun'un.
Evet.
O yüzden de bu, buna yakınlar ama diğer tarafta şimdi e, biz Giresun açısından baktık. Beşiktaş'ın negatif tarafından baktık.
Hı hı.
Savunmadaki eksikleri de belki konuşuruz ama diğer tarafta Beşiktaş e, muhteşem bir hücum attı ve muhteşem bir efora sahipler şu anda. Aboubakar gerçekten sürükledi. Hani Fenerbahçe maçında biraz eleştirenler de oldu ama ben o kadar gol dışında yani e, takımı yönetmesi, hücumda top sürüklemesi, takım eksik kaldığı anlarda o sorumluluğu alması bence daha ön plandaydı. Yani sadece gol odaklı bir Aboubakar görmedim ben.
Hı hı.
E, diğer tarafta Cenk, kanada koyuyorsunuz, kanatta destek. Zaten Redmond havaya girdi. Redmond yürüyor. Yani tarihi bir maç oynadı. E, bunlar Beşiktaş'ı e, ayağa kaldıracak ve erken gol gelirse elbette ki o zaman iş farklı bir duruma kayar.
Hı hı. Şimdi Suat, biz büyük takımlarla ilgili böyle olumsuz ya da tehlikeli konuları konuştuğumuzda taraftarlar diyor ki ya siz ne olsun istiyorsunuz? Hani yenilsin mi? Aslında yenilmesin fakat Rakibi de e, küçümsemeyelim. Anadolu takımı olsa bile bir de şöyle bir durum var değerli izleyenler. Giresunspor sevgili Suat, eğer bugün Beşiktaş'ı yenerse bir sezon içinde üç büyükleri deplasmanda yenen e, tek takım olacak. Bir de böyle bir motivasyonla da çıkacaklar.
E, yani şimdi kim Beşiktaş deplasmanına çıksa, ne bileyim Fenerbahçe stadına çıksa, Galatasaray stadına çıksa bu motivasyon zaten kendisini iter. Ama bu senin saydıklarında inanılmaz bir özgüven katar oyunculara. Oyuncular yani biz zaten yaptık bunu, Beşiktaş'a da yapabiliriz. Bütün Türkiye'yi bizden konuşturabiliriz derler.
Hı hı.
Bu onlar için bir ekstra motivasyon. Beşiktaş için de bir ekstra motivasyon olması lazım. Beşiktaş evet kağıt üstünde yani oranlasak yüzde doksana yüzde on Beşiktaş deriz. Ama burada hani rakibi küçümsememek, rakip Fenerbahçe derbisi bitti. Şimdi burada kazanılacak bir maç sizi maç fazlasıyla bir üst sıraya taşıyabilir.
Hı hı.
Galatasaray'ı zorlamaya devam edebilirsiniz. Lig ikinciliği için önemli bir adım atarsınız. Bunlar Beşiktaş'ın artıları. Elbette ki Beşiktaş e, taraftarı kazanmasını isteyecektir ve galibiyete yakın taraf ama biz e, bir de işin diğer tarafından konuşmak durumundayız futbol olarak.
Peki Beşiktaş'ı burada kapattık. Hemen küçücük bir Trabzonspor Teknik Direktör adaylarıyla da ilgili yorum yapayım. Senin adayın var mı? Ee, en yakın isim Sergen Yalçın görünüyor şu anda ama sen şu isim olsa güzel olur, şu ismi duyduğumda mutlu olduğum dediğin kim var?
E, ya şimdi Çağdaş Atan ismi konuşuldu, Montella ismi konuşuluyor, e, İlhan Palut var, Pirlo var.
İlhan Palut vardı.
Bunlar gerçekten Süper Lig'de var, hala var.
Vardı diyorum ama var hala değerli izleyenler. <laughs>
E, bunlar Süper Lig'de ligi iyi götüren, yani kadro e, kalitesi ve ligdeki durumları futbollar açısından harika hocalar ama burada hepsi e, başı bağlı diyeyim.
Hı hı.
Hepsi bir takımın başında, kontratları devam ediyor. Diğer tarafta Sergen Yalçın boşta. Sergen Yalçın şampiyonluk apoletli bir hoca. E, oyunculardan maksimum verim alır, sizi bir yere taşır, bir seviyeye çıkartır ama burada Trabzonspor yönetimi biraz hocaya işi bırakacak mı? O önemli.
Hı hı.
Çünkü çok transfere ihtiyaç var. Bu sene alınan yabancıların Gomez dışında neredeyse hiçbirini kullanamıyorsunuz. Markovic o da hani son dakikada gelen bir transfer. Büyük bir kadro değişimi lazım. Yerli oyuncular kaliteli. Maxi Gomez tamam ama gerisinin bir değişmesi lazım. Siz hocanın istediği duruma ne kadar getireceksiniz? Burada teknik adamdan çok bu önemli. Kadro kalitesi bir hayli geride çünkü.
Hı hı. Bir de şöyle düşünüyorum ben Suat, yani teknik direktörün yeteneği ve futbolu görmesi değil sadece, ikna kabiliyetinin de yüksek olması lazım Trabzon için özellikle. Çünkü Abdullah Avcı öyle bir argümanlarla gitti ki Trabzon'a ve öyle şeyler yaptı ki yani açıkçası spor bilimini de e, Trabzonspor'la harmanladı.
Kesinlikle.
Şimdi bu teknik direktörler çok değerli teknik direktörler ama Trabzonspor'u bence projeler konusunda da ikna etmeliler diye düşünüyorum. İşte en yakın Sergen Yalçın'ın olmasının sebeplerinden bir tanesi belki e, projesini sunmuş olması diye düşünüyorum. Ne dersin? Ya gelip geçici ara bir teknik direktör değil de uzun vadede olabilecek bir isim.
En Valla Eddie Newton örneği unutulmasın.
Hı hı.
Trabzon'un yani e, büyük sıkıntı çektiği bir dönem. Gerçekten Türkiye'den yetişmiş yerli bir teknik direktör olursa bence daha mantıklı ama e, öyle diyorum çünkü bu e, kadroyu oynatacak bir adam biraz o.
Öyle mi diyorsun?
Yani e, yabancı bir teknik adamı oraya getirdiğiniz zaman biraz süre lazım. Yani Pirlo'nun Karagümrük'ü süper diyoruz şu anda, çok iyi diyoruz ama sezon başı unutulmasın. Montella e, zor bir takıma geldi, zor bir dönem, orada farklı bir atmosferle geldi.
Hı hı.
Trabzonspor şampiyonluk takımıdır ve o kadar da fazla e, beklemeye tahammülü olmaz. Abdullah Avcı geldiğinde çok kötü bir takım devraldı ve hep bir sıfır, sıfır, sıfırla önce bazı şeyleri oturttu. Sezon bitmeden gelmişti, onu hatırlatalım ve takım savunmasını devreye soktu.
Hı hı.
Burada Trabzon başta takım savunması olmak üzere oyuncuların mental bir sorunu var. Yani o dediğim projeye herkesi inandırmak, bir yol haritası çizmek, bizim istikametimiz şudur diye ona inandıracak teknik adam bence Sergen Yalçın.
Peki son olarak kısa bir şekilde Fenerbahçe'ye de değinelim. Fenerbahçe Beşiktaş derbisiyle bir yara aldı. Sonrasında Ziraat Türkiye Kupası'nda moral motivasyonu yükseltmeye çalışıyor. Jesus'un e, sene sonunda sözleşmesi uzatılacak, iki yıllık bir kontrat imzalatılacak iddiaları yer alıyor. Oyuncuları artık taraftarlar sadece yönetimi değil oyuncuları da protesto eder duruma geldi. Yani aslında bir tarafta iyileşmeye çalışan bir Fenerbahçe, bir tarafta da o hala olumsuz etkiyi hala üstünde taşıyan bir Fenerbahçe var. Ee, nasıl görüyorsun Fenerbahçe'nin bu yarıştaki e, devamlılığını?
Birikmişlik burada aslında. Yani Fenerbahçe geçen sene şampiyon olsaydı bu sene taraftar bu tepkileri göstermeyecekti elbette ki.
Hı hı.
Yılların birikmişliği taraftar üstünde var ve sizin çok şey beklediğiniz oyuncuların dışarıda ben şöyle büyük Fenerliyim, şöyle büyük Fenerbahçeliyim, taraftar benim canım diyen adamların sahada bir şey yapmadığını görmek taraftarı daha beter çıldırtıyor. Asıl konu bu. Bunu yönetime de odaklayabiliriz. Yönetim de yani uzun süredir bir gelen kupa yok. Alınan oyuncular, giden hocalar, sürekli bir devir daim var ve ortada bir e, plan göremiyorsunuz. Yani bu sene Jesus evet tamam. E, seneye bambaşka bir ekol belki. Nasıl devam? Hani bana dersiniz ki biz Portekiz, Brezilya ekolüyle devam edeceğiz. Yeni bir hoca gelecek. E, Jesus gidiyor vesaire. Bir yönetim burada da ne yapacağını bilmiyor. Bunlar taraftarı kızdıran durumlar. Sahada o mücadeleyi görülmeyince e, tribünlerde hareketleniyor. Kayseri maçı çok kritik bir karşılaşmaydı. Taraftar daha sert tepkiler verecekti eğer bir kayıp olsaydı ama E, turu geçmeleri burada yönetimin de biraz da olsa elini güçlendirdi. Jesus çok büyük faktör. İrfan Can'ı bile o e, hani hengameden çıkartıp biraz daha taraftarla sıcak e, temasa sokmaya çalıştı. Onun yokluğu, onunla kontrat uzatılacağını ben düşünmüyorum. Çünkü net bir şekilde Brezilya Flamengo e, ikilisinden birini bekliyor.
Hı hı.
Ancak onlardan teklif gelmezse, onlardan bir şey çıkmazsa Fenerbahçe ile devam edebilir. E, Fenerbahçe'nin de buna tahammülü olmayabilir. Çünkü e, ne yapacaksınız? Temmuz, Ağustos'a kadar bu takımları bekleyemezsiniz.
Peki.